Herkese merhaba, kanalıma hoş geldin. Bugün Aşk Mantık İntikam dizisi hakkında bir duyuru paylaşmak istiyorum. Son zamanlarda Aşk Mantık İntikam final mi yapacak, final mi yapacak diye bir söylenti vardı internet ortamında. Ben de bu haberleri görmüştüm, final mi yapacak diye. Böyle bir yakında final yapacak, yeni sezonda olmayacak diye haberler vardı. Tabii Aşk Mantık İntikam yeni sezonda oynamaya devam edecek. Zaten Fox TV'nin yeni sezon tanıtım filminde de yerini alıyor diye biliyorum. Bugün şöyle bir mesaj aldım, yorum aldım videomun altında. Burcu Özberk'in son storiesine bakın demişlerdi. Yani bu finalle ilgili bir konuşması var diye. Aynen bugün bir açıklama yapmış Burcu Özberk. Final yapmayacağına dair her cuma yayınlanmaya devam edeceğiz diye bir haber paylaşmış, story paylaşmış. Ben de bu haberi duyurmak istedim. Yani Aşk Mantık İntikam yeni sezonda Fox'ta her cuma yayınlanmaya devam edecek. Ben şunları da söylemek istiyorum. Bazı kişiler diyor ki Cuma günü şansı yok diyorlar. Ben Cuma günü şansı yok olduğuna inanmıyorum. Çünkü Aşk Mantık İntikam ilk yayınlandığında o yeni sezon dizileri vardı ve Aşk Mantık İntikam o gün 7. olarak yerini almıştı ilk yayınlandığı gün. Yani daha hiç kimse bakmadan önce 7. olmuştu. Bence şu an bir kitlesi varken yine yerini koruyacağına inanıyorum. İlk 5'te yerini alacağına inanıyorum yeni sezon dizileri başladığında da. Bence dizimiz güzel bir şekilde devam edecek. Zaten dizimizi eğer her cuma izlersek, sonradan izlemezsek reytinglerde sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bu duyuruyu sizinle paylaşmak istemiştim. Bana bu yorumu yapana da teşekkür ederim. Bu videoyu düzenler misin dediler, story paylaşıldı demişlerdi. Ben de bu videoyu düzenlemek istedim. Yani Aşk Mantık İntikam yeni sezonda Fox'ta her cuma yayınlanmaya devam edecek. Evet, bugünkü videom bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.